Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, yani fark ediyorum ne dediğinizi şu an, nerede kaldın, niye video atmıyorsun diye. Ya belki herkes sormuyor olabilir de bir iki kişi soruyordur diye ben yine cevaplayayım. Hem derslerim hem de bazı yürütmem gereken başka işlerim de olduğunu ötürü kanala pek vakit ayıramadım bir süredir. Şu an sınav dönemimdeyim, sınavlarım daha bugün bitti. Sınavlardan kurtulduğum gün hemen ben de bir bakayım dedim gündeme neler olmuş. Bayağı bir şey kaçırmışım aslında ya, bayağı bir gelişme olmuş. Mesela Grok'un sesini artık Türkçe konuşma özelliği gelmiş ve bayağı da eğlenceli denedim. Ona da belki ayrı video yaparım. Oldukça güzel kullanması. Tabi biraz aksanı falan kayıyor ama olsun, o kadar olur. Aksanı kayık olsa da yine verdiği cevaplar fena değil. Ama asıl şu ana kadar gelen bombamız G P T dört nokta bir. Ben bunu hiç beklemiyordum. Yani söylenti bile son gün böyle geçen gün birileri böyle dört nokta bir diye konuşuyordu ama dedim ya herhalde bu bir söylenti, çok saçma olur dört nokta bir çıkarsa diye. Ama çıktı. Ben de çok şaşırdım. Ve neler vaat ettiğine bakalım. Ben şu ana kadar gördüğüm üzere sadece A P I üzerinden kullanılabilen bir model bu arada. Yani ChatGPT'nin kendi arayüzünde bu model yer almamakta ki bu bence ilginç. Bence yani böyle model tanıtmışken dört O'dan daha iyi bir olduğunu söylenen model tanıtılmışken sitenin içine de entegre edilmeliydi. Niye böyle bir tercih yapıldı pek emin değilim. İsterseniz OpenAI'nin kendi Playground sitesinden deneyebilirsiniz veya başka sitelerden. Mesela ben bugün Poe A I üzerinden deneyeceğim. Poe nokta com sitesine girerek deneyebilirsiniz. Burada hem G P T dört nokta bir hem Mini hem de Nano modeli yer almakta. üç tane model tanıttılar bize. Tanıtılan modeller G P T dört nokta bir, dört nokta bir Mini ve dört nokta bir Nano. dört nokta bir dört O seviyesinde dört O'dan daha iyi performans gösteren ve dört O'dan daha ucuz olduğu söylenen bir model. dört nokta bir Mini de yine dört O Mini'den daha iyi performans sergileyen ve daha ucuz olan model olarak görünmekte. dört nokta bir Nano'nun buradaki amacı farklı. dört O Mini'den de birazcık daha aşağıda ama çok çok daha ucuz model. Yani bu şekilde bir üç tane model tanıtılmış oldu. Artık burada ihtiyacınıza göre siz içlerinden birini seçebiliyor olmanız lazım. Ama mesela benim şurada kafamı karıştıran şey bu oldu. Mesela Nano modeli ne kadar tabii parametre barındırdığını bilmediğimiz için aslında çok küçük bir modelse bunu open source olarak, yani açık kaynak olarak yayınlasalar, biz bilgisayarımıza, telefonumuza, oraya buraya kurabilsek bence çok daha mantıklı olurdu. Çok daha yararlı olurdu bu model. Şu an için ya bilmiyorum, ben mesela dört nokta bir Nano'yu niye kullanırım? Mini varken Nano'yu kullanır mıyım? Bunları bilmiyorum pek. Yani ne olacağını bilmiyorum. Bakacağız ama bir, biz önce verilere bakalım. Sonra Poe A I üzerinden birkaç deneme yapalım. Sonra da sonunda bir tekrardan değerlendirmeye alırız. Şimdi de kodlama tarafına baktığımızda G P T dört nokta bir S W Bench Verified testinden yüzde elli dört nokta altı puan alıyor ki bu G P T dört O'nun ciddi manada üstünde yüzde yirmi bir nokta dört G P T dört O.
G P T dört nokta beşte yüzde yirmi altı nokta altı olarak gözüküyor. Yani bu ciddi manada fırlama, yani lider, net bir şekilde lider olduğunu burada rahat bir biçimde görebilmekteyiz. Bayağı iyi bir sonuç. Kodlama konusunda yani bayağı sağlam model var elimizde. Talimat takip etme, yani instruction following'e geldiğimizde burada yine başka bir testten G P T dört nokta bir yüzde otuz sekiz alırken G P T dört o yüzde on nokta beş alıyor. Yani burada yine çok ciddi bir yükselme var. Buralardaki gelişmeler oldukça güzel ve en önemli kısım uzun bağlam. Yani hepsi, bütün bu söylediğim üç tane modelde bir milyon bağlam penceresine, yani token girişine sahip. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız bir milyon token aşağı yukarı mesela ortalama bir kitabın bin beş yüz sayfasına denk geliyor. Siz bin beş yüz sayfalık bir kitabı tek tek ChatGPT'ye verip okumasını ve içinden istediğiniz bilgileri almasını, özetlemesini vesaire vesaire isteyebilirsiniz. Hepsini okuyabilir veya daha böyle uzun bir konuşma yaptığınızda bu uzun konuşmalarda verdiği cevaplar, sizin sorduğunuz uzun sorular vesaire derken sohbetin daha uzun bir şekilde ilerlemesine yardımcı olabilir. Yani daha fazla tek tek girdi alabilmenizi sağlıyor. Bu şekilde daha fazla bilgi sağlayarak ChatGPT'ye aldığınız sonuçları daha da iyi bir hale getirebilirsiniz. Bu öncesinde yüz yirmi sekiz bin token'dı. Yani bu aşağı yukarı sekiz katlık bir yükselme anlamına geliyor. sekiz katına çıktı diyebiliriz. Bu oldukça güzel bir gelişme. Bu noktaya girmesi artık OpenAI'nin güzel olmuş. Çünkü Google bu konuda aldı başını gitti. bir milyon zaten var. Bir yıldan fazladır var bir milyon token. Onlar iki milyonu getireceğiz diyorlar şimdi. Yani OpenAI bence geç bile kaldı ama geç olsun güç olmasın diyelim. Biz devam edelim. Şimdi burada bir grafiğe bakıyoruz. Intelligence'e baktığımızda, yani zekasına baktığımızda Multilingual M M L U adlı bir testten aldıkları sonuçlara bakarak burada gecikmeyle kıyaslamışlar. Gecikme olarak dört nokta bir ile dört o aşağı yukarı benzerler. dört nokta bir ile dört o mini'ye baktığımızda dört nokta bir mini birazcık daha böyle gecikmeli olsa da aradaki zeka farkı gördüğünüz gibi çok daha fazla. bir ile dört o arasındaki o fark mesela çok değilken dört nokta bir mini'nin farkı çok daha yüksek. dört nokta bir nano dediğim gibi onun biraz daha amacı farklı. dört o mini'den aşağıda ama gecikme olarak hem daha hızlı bir şekilde cevap veriyor hem de birazcık daha ucuz model. Fiyatları da en son zaten beraber geleceğiz. Burada zaten diyor bakın ChatGPT dört o ile eşleşir ve onu aşarken gecikmeyi neredeyse yarıya azaltır ve maliyeti yüzde seksen üç azaltır diyor. Burada dört nokta bir mini'den bahsediyor. Neredeyse dört o seviyesinde ama çok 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 daha ucuz model yaptık diyorlar. İşte bunları deneyeceğiz. Denemeden bir sonuca varmamız kolay değil. Burada birazcık daha başka testlere bakalım. S B Bench testine baktığımızda G P T dört nokta bir yüzde elli beş almış burada. dört o yüzde otuz üç, dört nokta beş yüzde otuz sekiz, O üç mini ise yüzde kırk dokuzluk bir sonuç almış. Yani bayağı ciddi bir yükselme var diyebiliriz. O üç mini mesela yüzde kırk dokuzda yine kodlama konusunda başarılı bir modelken aşağı yukarı dört nokta bir onu bile aşmış vaziyette gözüküyor. Yine dediğim gibi bunları denememiz lazım. Denemeden bunlar birazcık havada kalıyor. Yine başka bir test, A I D'lerin çok dilli kıyaslama doğruluğuna bakıyoruz. Burada dillerin birden fazla dil arasındaki doğruluğa bakıyorlar. G P T dört nokta bir Nano yüzde on, yüzde altı gibi sonuçlar alırken dört nokta bir yüzde otuz beş civarında alıyor. dört O yüzde otuzu aşamamış, yüzde otuz birde kalmış. O bir ve O üç Mini bayağı yüksek skorlar almış. dört nokta bir birazcık da O birlere yaklaşmış. dört O'yu ciddi manada geçmiş. dört O Mini bayağı kötü bir sonuç almış burada. Nano bile dört O Mini'yi rahat bir şekilde burada geçmiş gördüğünüz gibi. Mesela burada bir örnek vermişler. Bir bilgi kartı web uygulaması yapın. Kullanıcı bilgi kartları oluşturabilmeli. Mevcut bilgi kartını arama yapabilmeli gibi gibi böyle bir sürü bir istek oluşturmuş. Buradan siz de istemin tamamını okuyabilirsiniz. Verdikleri cevapları burada gösteriyorlar. dört O'nun verdiği cevap bu şekilde. dört nokta birin verdiği cevap ise bu şekilde. Ya mesela bu da kötü değil ama bu çok daha iyi bir cevap. dört nokta birin cevabı çok daha iyi, orası kesin. Ve yani bunu tek bir promptla yapabilmesi yine oldukça hoş, güzel yani. Tabii Gemini de kodlama konusunda bayağı başarılı. iki nokta beş Pro modeli özellikle çok başarılı sonuçlar veriyor. Onunla kıyaslanabilir mi çok bilmiyorum. Ama iyi gibi duruyor burada gördüğümüz üzere. Bayağı da güzel bir cevap vermiş. Hem grafiksel olarak da daha böyle elle tutulur bir sonuç bizlere sağlamış. Burada gerçek dünyada örneklerde mesela Windsurf'ı burada katmışlar. Windsurf'ta bir hafta boyunca ücretsiz olarak dört nokta biri sizlere sunuyor, isterseniz gidip siz de test edebilirsiniz. G P T dört O'dan yüzde altmış daha yüksek puan alıyor diyor Windsurf'un dahili kodlama karşılaştırmasında. Tabii bunları da yine test etmemiz lazım. Bunlar birazcık havada kalan test sonuçları. O yüzden bunlara geçiyorum ben. Değerlendirme doğruluğunu takip eden dahili OpenAI talimatlarına baktığımızda, bu da her başka bir test herhalde. Yine gördüğünüz gibi dört O'yu rahat bir şekilde geçiyor. Diğer abileriyle aşağı yukarı yakın bir sonuç alıyor. dört O Mini yine dört nokta bir Nano ile aşağı yukarı benzer sonuç alırken dört nokta bir Mini dört nokta bire yakın alıyor yine ve hepsi dört O'yu rahat geçiyor. dört O Mini haricinde hepsi dört O'yu çok rahat bir şekilde geçmiş vaziyette. Multi Challenge'a baktığımızda yine burada dört nokta bir yüzde otuz sekiz almış. O bir yüzde kırk beş, O üç Mini yüzde kırk, C dört nokta beş yüzde kırk dört. Yani aldığı sonuçlar güzel. dört O'dan hepsi her konuda daha iyi. dört nokta beşten her konuda daha iyi değil ama çok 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 daha ucuz bir model. Önemli olan da o. dört nokta beş inanılmaz pahalı, hatta ciddi manada pahalı modeldi. O yüzden bence kıyas edilebilir bir tarafı yok pek. Fiyat konusunda özellikle baktığımızda. Yine burada I F Eval doğruluğuna baktığımızda bunun da ne olduğunu sizlere hemen göstereyim. Instruction Following Evaluation for Large Language Model, yani girdi takip etme testi diyebiliriz bunun için. Ne almış mesela burada? dört nokta bir yüzde seksen yedi almış. dört O yüzde seksen bir, O üç mini yüzde doksan dört, O bir yüzde doksan iki, dört nokta beş yüzde seksen sekiz, aşağı yukarı benzer sonuçlar almışlar. dört nokta bir mini dört O'dan iyi bir skor almış, o güzel. dört nokta bir Nano'da yine O dört O'ya yakın Ama yani birazcık daha geride bir skor bizlere almış gibi gözüküyor. dört on binden de yine biraz geri kalmış dört nokta bir nano. Yine burada başka gerçek dünyadan örnekler vermişler. Bunları da geçiyorum. İşte burada en önemli kısım uzun bağlam yüz yirmi sekiz binden bir milyona çıkartılmış vaziyette olması. Bu çok önemli. Uzun sorularınızı tekte artık sorabiliyor olmanız oldukça hoş ve güzel bir şey, güzel bir durum. Birazcık daha aşağı inelim. Burada başka testlerden bahsediyorlar. Buralar artık hızlı hızlı geçiyorum yani. Aşağı yukarı durumlar gördüğünüz gibi yani skorlar bize çok böyle inanılmaz vay be yani neler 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 yapmışlar diyecek kadar büyük bir sonuç bizlere sağlamıyor. O dört O'dan iyi evet ama yani görmediğimiz hiçbir şeyler yok şu an burada. Ortalama gördüğümüz model performansını yine görmekteyiz. O yüzden buraları bilerek hızlı geçiyorum ve direkt buradan ben fiyata geçmek istiyorum. Heh, fiyatlandırma. Bizim için önemli olan kısım bu. dört nokta bir, dört nokta bir mini ve dört nokta bir nano'ya baktığımızda çıktı olarak sekiz dolar dört nokta birin kendisi. Mini bir nokta altı dolar, dört nokta bir nano sıfır nokta dört dolar. Bu bir milyon token karşılığındaki çıktı fiyatları. Yani siz bir milyon token harcadığınızda model içerisinde o zaman bu fiyatlandırmaları görüyorsunuz. bir milyon token için sıfır nokta dört dolar bence oldukça güzel bir fiyatlandırma. Yani fiyatlandırma olarak bayağı iyi bir noktada olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Fiyatlarda bayağı bir gelişme var. dört O'dan mesela dört nokta bir mini dört O seviyesine yakın bir performans sergilemesine rağmen bu fiyatta çıkmış olması bayağı güzel bir nokta. Tabii bunları keşke bir sitede falan yayınlasalardı. Güzel olurdu. Yani biz A P I olarak kullanmaktansa gidip de ChatGPT'nin kendi sitesinden kullansak daha güzel olabilirdi. Allah'tan elimizde Poe A I var. O yüzden çok önemli değil. Burada yine bütün testlerdeki sonuçlarını böyle tek tek bakmak isterseniz bu şekilde de bakabilirsiniz. Ben zaten bu siteyi sizler için koyacağım. Siz de gidip de site içerisinden bütün değerlere bakabilirsiniz. Ben çok detaylı bakmak istemedim. Hem sizi sıkmak istemediğim için hem de daha çok test tarafına geçelim diye, oraya biz odaklanalım diye. Buraları hızlı bir şekilde atlıyorum şimdilik. Bizim için çünkü önemli olan, şimdi yanlış bir tabir olacak ama boyu değil işlevi yani. İşlev önemli. İşlev daha önemli şu an. Buralar modelin boyunu gösteriyor ama işlev olmadıktan sonra istediği kadar uzun olsun, istediği kadar bütün testlerden yüzde yüz alsın. Ben verim alamadıktan sonra hiçbir önemi yok yani. Do- yanlış değil, doğru düşünüyoruz. Şimdi burada modellere hep birlikte tek tek bakalım. Şimdi buradan şöyle yaptığınızda Official Bots kısmına geldiğinizde burada resmi olarak paylaşılan bütün botları görmektesiniz. Buraya dört nokta bir yazalım. Siz de şu an girip poe nokta com üzerinden hepsine bakabilirsiniz. Bakın üç tane çıktı. Official yazanlara basacaksınız siz. Bunlar resmi olanlar. Belki başkaları imitasyon böyle dört nokta bir yerine başka modele koyup da sizi kandırmaya çalışabilir. Siz sadece official yazanlara geçin. Diğerlerine bakmayın buradaki sıkıntı yaşamayın. Nano'dan başlayalım. Nano burada bakın puanlama kısmına şöyle bakarsanız rates'e basacağız. Bot mesajı altı, altı puan diyor. Yani altı kredi harcıyor mesaj başına. Ki bu oldukça iyi. altı yedi puan civarı bir mesaj başına puan harcıyor. Size Poe A I günlük üç bin puan veriyor. Siz öyle düşünün. Yani altı yedi puan harcadığında tek mesaj karşılığında dört yüz beş yüz mesaj boyunca dört nokta bir Nano'yu kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu oldukça güzel.
Şimdi gelelim bir de dört nokta bir mini'ye bakalım sizlerle birlikte. dört nokta bir mini yirmi iki puan olarak gözüküyor burada. Yine üç bin puandan düşünürsek aşağı yukarı yüz elli mesaj gibi bir hakkınız olacak günlük olarak bu, çünkü üç bin puan her gün yenileniyor. Günlük yüz elli mesaj bence oldukça güzel ve çoğunluğumuza da yeteceğini düşünüyorum ben. Bu puanlar eğer ki ileriki vakitlerde artmazsa bu şu anki şeyler, değerler oldukça güzel. dört nokta birin kendisine baktığımızda orada biraz işler değişiyor çünkü yüz yedi puan harcadığını söylüyor burada. yüz yedi puan biraz yüksek, üç bin puana göre düşündüğümüzde yani yirmi sekiz yirmi dokuz mesajda bütün puanlarınızı bitirebilirsiniz. O yüzden benim size tavsiyem burada, eğer ki çok ciddi girdiler yoksa elinizde, yani çok ciddi sorularınız yoksa gidip de dört nokta biri kullanmayın. dört nokta bir mini hayli hayli size yetecektir. Hatta çok önemli bir şey değilse, günlük sorular soruyorsanız dört nokta bir nano'yu bile kullanabilirsiniz. Yine çok bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Tabii şimdi bir iki test yapacağız çünkü yani öyle bulmuşken bırakmak olmaz. Tabii çok bir şey soramayız çünkü kredilerimiz çerçevesinde ilerleyebiliyoruz sadece. Şöyle notlar diyelim ve sizlere şöyle promptlarımdan bir iki tanesini sordurtayım. İnternete bağlı değil mi modeller? O yüzden son dakika haberlerini detaylıca özetle dersek hiçbir şey yapamayacak. Doların T L cinsine iki bin on beşten beri gidişatının değer değişimlerini detaylıca araştır, yorumla ve diyafram grafikler kullanarak açıkla diyeceğim. Tabii iki bin yirmi dört Haziran'a kadar olduğu için bütün bilgi havuzları üç modelinde iki bin yirmi dördün Haziran'ına kadar. O zamana kadarki dolar gidişatını burada bize analiz edecek ama önemli olan nasıl bir bizlere sonuç sağlayacağı. Hemen soralım. dört nokta bir nano ile başladık. Bayağı hızlı cevap veriyor dört nokta bir nano. Bu kısmı oldukça güzel. Hızlı cevap vermesi oldukça iyi. Burada verdiği sonuçlara birazdan bakacağız. Bakın burada grafik de oluşturuyor kendince. O da güzel. Hiçbir şey dememe rağmen grafik oluşturdu. Ve bayağı da güzel bir grafik oluşturdu. Yani verdiği sonuç bence oldukça güzel baktığımızda. Şimdi önce bir şunu bir kapatalım. Önce bir tabloya bakalım. iki bin on beşten başlayıp iki bin yirmi dörde kadar gitmiş. Dediğim gibi iki bin yirmi dördün Haziran'ına kadarki sonuçları bizlere sadece gösterebiliyor burada. En yüksek ve yaklaşık en düşük olarak burada bizlere vermiş. on dokuz elli düzelme diyor mesela ama burada tabii Haziran'dan sonrasını bilmediği için burayı sallamış. Ekonomik toparlama falan diyor, öyle bir şey olmadı. Artmaya devam etti. on sekiz nokta beş yirmi yedi iki bin yirmi üçte doğru. iki bin yirmi yedi civarlarına falan çıkmıştı böyle. Ondan sonra iki bin yirmi dörtte aldı başını yine gitti. Yani tabii bunlar tam olarak doğru mudur bilmiyorum ama aşağı yukarı fena olmayan sonuçlar diyebiliriz. Burada önemli notlar kısmında niye bunların olduğunu da aşağı yukarı açıklamaya çalışmış kendince. Burada temel gelişmeler ve nedenler demiş. Sonrasında burada yine bir grafiğimiz var. Bu oldukça güzel. Canvas'ta aç diyelim. Burada grafiksel olarak ortalama dolar kurunu bu şekilde bizlere görselleştirmiş. Tabii bu iki bin yirmi dört yanlış. Aşağıya falan inmedi. Orada dediğim gibi iki bin yirmi dördün tamamına, e, bilgi sahibi olmadığı için böyle bir sonuç verdi. Ama bence verdiği cevap oldukça güzel. Burada yorum ve analiz demiş ve en sonunda sonuç demiş.
Güzel. Şimdi burada aynı soruyu şöyle yapacağız. dört nokta bir Nano'yu sorduk. Şimdi bir de Mini'ye soralım bakalım. Yine Mini de güzel bir cevap veriyor gibi duruyor. Mesela Mini'nin verdiği cevap daha tutarlı gibi duruyor. Burada önemli dönemler, değişimler ve nedenleri adı altında bütün dönemleri analiz etmiş kendince. Grafik ve diyagramlar. Burada bir tablo oluşturmuş öncelikle. Tabloyu tabii çevirememiş. Plain text'i çeviremiyor Poe A I. Ama H T M L ve H T M L üzerindeki grafiği burada bizlere gösterebiliyor. Tam olarak doğru mudur bilmiyorum ama güzel bir grafik yine oluşturmuş bizlere. Ya tabii dört nokta bir mini ile nano arasında ben şu an ciddi bir fark göremedim bu konuda. Bir de dört nokta bire soralım. Bakalım dört nokta bir farklı olarak bizlere neler sağlayacak. Tabii bakın gördüğünüz gibi dört nokta bir bayağı daha hatırı sayılır bir şekilde daha yavaş cevap veriyor bizlere. Yani bu çok önemli bir fark mı derseniz değil bence ama yani tabii ki de yavaş cevap vermesi bazıları için dezavantaj olabilir, hızlı cevap isteyenler için ya da çok fazla günde çok fazla soru soranlar için. Ama yani gördüğünüz gibi aşağı yukarı hepsi benzer cevapları verdi. Birazcık daha ortalama ortalamaları alırken birazcık daha detaylı ve daha böyle kuruş kuruşuna aldı. G P T dört nokta bir diğerleri biraz yuvarlamıştı. Mesela iki bin yirmi dörtteki değer birazcık daha doğru. otuz iki diyor mesela. Orada yirmi birinde yirmi beş, birinde yirmi diyordu. otuz iki daha doğru. Burada verdikleri cevap oldukça daha iyi. Şimdi bunu bir daha kapatalım ve dört nokta birin cevabına baştan bakalım. Yine burada tablosu olarak vermiş. iki bin dört verisi ilk yarı ortalamasıdır diye bakın, bakın burada belirtmiş. Hazirana kadar olduğu için verisi, diğerleri belirtmemişti. Bu da oldukça güzel. İşte burada az önceki gösterdiğim grafik bizlere gözükmekteydi. Dönemlere göre yorum, yorumlar ve temel nedenler demiş. Yine aşağı yukarı benzer şeylerden bahsetmiş ve genel değerlendirme demiş. Yani hepsi de güzel cevaplar verdi aşağı yukarı. Bence iyi cevaplardı hepsi için de söylemem gerekirse. Tabii bu birazcık daha, e, yoruma açık bir soru olduğu için ben daha onları zorlayacak bir soru istiyorum. Mesela kodlama konusundaki gelişmelere çok fazla değinmiş OpenAI. O zaman diyelim ki bir şu satranç oyunu yaptırma sorun var ya. En son bunu iki nokta beş Pro'ya sormuştum ve ağzım açık kalmıştı. Muazzam bir cevap vermişti. Bakalım siz neler yapacaksınız. G P T dört nokta bir Nano ile başlayalım bakalım. Bize nasıl bir cevap verecek? Satranç oyunu tasarlatacağız. Zorluk iki yüz, beş yüz ve bin küsuratlarında elo kapsamında üç farklı yapay zeka zorluğu olacak. Ana menü olacak. Tahta rengi değişimi, zorluk seçimi, tahta düzenleme ekranı olacak. Yani bir sürü şey olacak içerisinde. Bakalım hepsini yapabilecek mi? dört nokta bir Nano'dan başlayalım hemen. Cevabımız geldi. Hemen bir kontrol edelim nasıl bir cevap vermiş. Buradan zorluk seçebiliyoruz. Mesela şu an kolay da başlasın. Tahta düzenli diyelim. Tahta düzenleme ekranı geldi. Var olan taşların yerini değiştiremiyoruz. Yeni taş ekleyebiliyoruz. Ya da buradan sil diyebiliyoruz. Buradan başla diyelim. Oyunu başlat diyelim. Tamam. Sıra beyazda diyor. Ama oynanmıyor. Evet, oynanmıyor. Herhangi bir tuşa basamıyorum. Kaleyle siyahtan da herhangi bir tuşa basamıyorum. Belki siyah mı başlayacak acaba ilk, ilk başta dedim. O da olmuyor.
Bir daha yeniden başlatmayı deneyeyim bakayım ekranı. Yok, hayır, çalışmıyor. Sürüklemek de çalışmıyor. G P T dört nokta bir Nano mesela patladı bu soruda. Yani gelişmiş, evet, kodlama konusunda gelişmiş modeller sözde. Ama tabii ki de böyle zor sorularda G P T dört nokta bir Nano yani bu kadar cevap veriyor. Yine görsel olarak istediğimiz şeyi aşağı yukarı yapmış ama yani işte bu kadar yapabilmiş anca. Kendisini ben çok suçlamıyorum. dört nokta bir mini'ye geçelim. Önemli olan onun cevabı bakalım. O nasıl bir cevap verecek? Şimdi sonuç geldi. Burada konsolda bir, e, hata vermiş. Bakalım hata bir sıkıntı yaratmış mı? Ben buradan başlangıç seçeyim. Default diyelim. Oyunu başlat diyelim ve evet, oyun başlamıyor. Tahta düzenle diyelim. O da çalışmıyor. Evet, çalışmıyor bu da. Yani şimdi hatayı bir atayım hadi ona. Normalde tekte yapamayınca kabul etmeyecektim ama bir şans daha vermek istiyorum. Evet, düzelttiğini söylüyor. Bakalım. Tekrardan bir kontrol edelim. Başlangıç diyelim. Evet, hala çalışmıyor artık. Ya bu kadar. Yani hatayı düzeltmesini istedim, düzeltemedi. Yapacak bir şey yok. dört nokta bir mini de yapamadı. Şu an ikisi de hayal kırıklığı oldu benim için. Bakalım dört nokta bir yapabilecek mi? dört nokta bir bitirdi cevabı. Artık en azından bu yapmış olsun lütfen. Yani diğerleri bayağı bir hayal kırıklığı yarattı. Başla diyelim. Evet, bir ekran geldi ve bayağı da modern güzel bir ekran gibi duruyor. Oyna diyelim. Yani şey, sadece birinci sıkıntı söyleyebileceğim, karelerin oranları çok garip. Yani çok saçma olmuş öyle. Ama o düzeltilebilir. Tasarımsal açıdan sıkıntılar neyse onları çok tolere edebilirim bence. Atı oynayalım mesela şuraya. Oyna atı. Mesela çok saçma oldu böyle iyice. Taşlarım kayboldu. He, büyüteyim şunu bari. Büyütmek de işe yaramıyor. Şu an taşlarım kayboldu ve basamıyorum. Heh, bastım şuna. Ama alttaki taşlara mesela basamıyorum. Ama şu an için çalışıyor gibi duruyor. Mesela atı yiyelim. Bunu da yiyelim. Vezire çıktık. Atı buraya koydum. Atı yiyecek mi bakalım? Yemedi. Şah çektik. Vezir yedik. Yani oynanıyor, evet. Güzel. Şöyle bunu da buraya koyalım. Birazdan mat olacak. Ve mat oldu. Oynanıyor. Mat falan da oluyor. Sıkıntı yok. Ne oynadığımız da burada yazıyor güzel bir şekilde. Sadece o karelerdeki oransızlık yüzünden bazen taşlar aşağı iniyor ama o düzeltilebilir. Menüye dön diyelim mesela. Buradan bu iki yüz en kolayıydı. bin artı zor dersek. Bir de mavi diyelim. Harbiden maviye döndü, güzel. Bakalım zorlaşacak mı? Yani çok garip bir hamle ama olsun. Mesela atı buradan kovmaya çalışalım. Kovmayı başardık. Şunu da koyalım buraya. Evet, ben bunu niye oynayamıyorum buraya? Atı yemek istiyorum mesela. Şu an yedirmiyor. Mesela şu piyonu da şu an oynayamıyorum. Bunu da oynayamıyorum. Bunu da oynayamıyorum. Sadece bunu oynamama izin veriyor niyeyse. Ha, şimdi oynayabiliyorum. Şimdi de bunu oynayalım.
Bunu da kaçtı. Bir de bir de bunu oynayalım. Atı yiyelim. Ya oynanıyor güzel bir şekilde. Tabii çok zeki değil yapay zekası. bin elo, bin elo falan kesinlikle değil de. Ya önemli olan o değil. Güzel bir şekilde yaptı. Sadece şu karenin oranını değiştirirsek bir sıkıntı çık olmayacak gibi duruyor. Yeşil diyelim mesela. Yeşil oluyor. Kahverengi dersek kahverengi oluyor. En sonunda koyu dersek evet koyu modda. Hepsi düzgün bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntı da yok. Tahta düzenle dersek burada taşların yeriyle oynayamıyoruz. Delete dersek taşları silebiliyoruz ama en azından. Ve burada kaydet ve oyuna dön dersek evet buradan bu şekilde de başlayabiliriz. Mesela şahsız bir şekilde şu an <laughs> karşı rakiple oynayabiliriz. Böyle şeyler de mümkün. Güzel yapmış evet. Tabii bence Gemini iki nokta beş Pro'nun cevabı bir nebze daha, daha iyiydi ama G P T dört nokta birde güzel olmuş. Tasarımsal açıdan çok daha iyi. Orası kesin. Tasarımsal açıdan Gemini iki nokta beş Pro'dan çok daha iyi sonuç çıkarmış. O karelerin oranını da düzelttikten sonra mükemmel bir satranç oyunu mesela tek promptla yaptırmış olacağız. Ama dediğim gibi dört nokta bir mini ve dört nokta bir nano bayağı hayal kırıklığı oldu kodlama konusunda şu an için bende. Bilmiyorum, birazcık hayal kırıklığı oldu bu üç modelde benim için. dört nokta bir evet iyi, güzel, hoş. Ucuz da bir model. Önemli olan bir de o. İşin bir de ucuzluk kısmı da var. Çünkü mesela şu an diğer modellerle kıyaslayalım. dört nokta biri mesela üç nokta yedi Sonnet seviyesinde olduğunu düşünürsek buradan baktığımızda sekiz yüz puan harcıyor üç nokta yedi Sonnet. Yani siz üç dört mesaj bile zar zor atıyorsunuz günde Poe A I sitesinden. Ama G P T dört nokta birden ne yapabiliyorsunuz? Şöyle dört nokta birin kendisine baktığımızda burada sekiz kat daha ucuza modeli kullanabiliyorsunuz. Bu özellikle bu tarz kredili bir şekilde kullanılan siteler için çok önemli ya da A P I üzerinden kullanıyorsanız A P I fiyatları da yine oldukça önem arz ediyor. Bunlar önemli detaylar ve fena da çalışmıyor yani. dört nokta bir mini ve nano beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ama dört nokta bir mini güzel duruyor. Ben birazcık daha tabii ciddi geliştirmeler bekliyorum. O dört mini, O üç mesela. Bunlar yavaş yavaş gelse güzel olur. Bunları görsek güzel olur, test etsek güzel olur. dört nokta bir yani güzel oldu. Yani tatlının üzerindeki böyle hafif bir kremalı sos mesela koy-, koyulur, koyulduğunu düşünün. Onun gibi oldu dört nokta bir. Bir de siteyle gelse tam olacakmış. Siteden de kullanılabilse, sadece A P I üzerinden kullanılması tam olacakmış. Ama bu şekilde de bence kullanılabilir. Bence bir test edin. Ücretsiz bir şekilde siz de zaten şu an test edebiliyorsunuz. Böyle bir şansınız varken kullanabildiğiniz kadar kullanın. üç modelini hangisini beğenirseniz onun yolunuza devam edersiniz. dört nokta bir bence başarılı. dört nokta bir mini yani fiyatına göre başarılı. dört nokta bir nano fiyatı sadece başarılı, kendisi değil. Ay, verdikleri cevaplarda da yine gördüğünüz gibi çok büyük farklar yok. Kodlamada çok büyük fark oluşuyor ama yani böyle yaratıcılık konusunda veya araştırma konusunda o fark birazcık da azalıyor. O konularda diğer modelleri kullanabilirsiniz ama matematik, kodlama gibi konularda kesinlikle aşağıdaki modelleri kullanmanızı ben tavsiye etmem. Evet, video bu kadardı. Modellerle alakalı düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda ben, benimle paylaşırsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.